Evet çocuklar, bir e, litre sorusu, bir e, matematik sorusu olarak kabul edebiliriz. Buradaki soruda yine yarım, çeyrek gibi soruları sormuş. Bakalım soruda neler söylemiş bizim için. Demiş ki arkadaşlar, yukarıdaki kapların alabilecekleri su miktarı verilmiştir. Diyor ki burası beş litre, burası dört litre, burası bir litre. Tam dolu olan birinci kapta, yani beş litresi dolu olan birinci kaptan İkinci kaptaki su ile önce yarısı dolu olan ikinci kap. Yani yarısı dolu. dört litreydi. Ne kadar kalmış boşluk olarak? iki litresi. Yani buraya buradan iki litre aktardığımızda burası tamamen dolmuş olacak. Ve burada üç litre kalacak. Sonra buradan buraya bir litre, litre aktaracağım. bir litreyle doldurduğumda burada iki litre kalmış olacak. Şimdi sonuçta kalan iki litre. Buna göre birinci kaptaki geriye kalan su kaç tane yarım litre yapar? iki litre suyumuz kaldı. iki litremiz de dört tane yarım litre yapar. Doğru cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Tekrar baştan bir daha anlatayım. beş litre kapla suyla dolu bir kap var. Birinci kap. Birinci kaptan ikinci kapı da doldurmamızı, daha sonra üçüncü kapı doldurmamızı ve sonra geriye kalan birinci kaptakinin kaç tane yarım litre yaptığını bulmamızı istiyor. Birinci kaptan iki litre buraya aktardım. Burada üç litre kaldı. Sonra bir litre de buraya aktardım. iki litre kaldı. iki litre kaç tane yarım litre yapar? Doğru cevap dört tane yarım litre yapar olacaktı arkadaşlar.